Herkese selam, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte e, Mobile Legends oynuyoruz. Ben Emre, ben Emre ve bu da Layla.
The great spire of knowledge illuminates us all.
Neyse biz işimize bakalım şimdi. E, ödüller olarak A karakter veriyor galiba. Bu karakter kim? Tıklıyorum işte. Bir dakika. A verdi karakter. Yeni karakterimiz yok. İsmi sevmiyorum ama. Ne? Hatırlat. Neyse. Arkadaşlar şimdi şimdi oyuna başlayalım. Uf. Bu arada arkadaşlar bana istek de atabilirsiniz. Başlayalım. Tahmini bekleme süresi on üç diyor. Bunları ben alacağım. Sonradan karakter alacağız. Para birikti. Arkadaşlar ve bir saattir giremedik. Aa, maç bulduk. Tamam, gidiyoruz. Arkadaşlar ben tabii ki de e, evet tamam. Ben e, Dyrroth'la mı oynasam? Acaba Sun var. Sun'ı almıştım. Layla, Vexana, Layla. Aa, Hanabi'yi aldılar. Hanabi oynuyor alacak. Neyse Mia'yı deneyelim. Mia'yı biliyoruz ama ben. Ben Mia'yı biliyorum. O zaman Layla. Layla'yı alacağım. Şimdi oyuna başlayınca ben size haber vereceğim.
Legends'a hoş geldiniz.
Evet başladık. Biz sen de hoş geldin ablam.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Arkadaşlar bir dakika çok donuyor. Tamam arkadaşlar devam ediyoruz şimdi.
Toplan!
Toplanma yanlışlıkla oldu.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Şunları sıkak. Gel gel gel.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Oy. Abi Hanabi çok vuruyor. Arkadaşlar oy öldüm.
İlk kan.
Baba.
Hanabi öldürdü.
Eve geri dön.
Ben Layla ile demek ki çok kötü oynuyormuşum. Şimdi gidelim başka yere. Neyle oynasak? Devam devam. Devam ediyoruz.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Hop. Hop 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 hop.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Hop. Hop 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 vur vur vur.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Ya o karakter otomatikmen gidiyor. Şu juniorlardan juniorları öldürelim.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Ya boş yapma abla ya. Evet tamam.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Hadi gel. Arkadaşlar benim canım az, bir dakika. Ben üste ışınlanacağım.
Bir silah
Aa öldüm.
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Arkadaşlar tam tamına iki kere ölmüşüm. Layla ile ben çok kötü oynuyorum.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Şimdi buradan gideceğiz.
Düşman katledildi.
Aha aha tam öldürdü.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Hadi. Çok donuyor bu arada.
Düşman katledildi.
Abi.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Vur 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 tamam.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Hadi hadi gel. Vur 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 tamam. Junior'lar içeri girdi. Ay.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Takım arkadaşın katledildi.
Parlasın.
Hadi.
Katledildin.
Baba, eve geri dön.
Ay be. Öldüm. Ben şöyle çok kötü oynuyormuşum.
Düşman ikide iki attı.
Neyse öteki tura geçelim.
Seri katil.
Devam devam. Hadi Junior'lar. Hadi hadi hadi. Tamam.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Hoppa hop.
Tamam.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Vur vur vur. Hadi.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde
Hoppa tamam.
Kuleyi yıktın.
adaleti temsil eder.
Hoppa tamam, kuleyi yıktım.
Düşman katledildi.
Ben e, Layla ile fazla adam öldüremiyorum. Lan niye bu kadar çok donmaya başladı? Ay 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 ay.
Hor görülen
Düşman seri katile bağladı.
Çok vuruyorlar ya. Au, au, au.
Düşman ikide iki attı. Buraya kadar.
Junior'lar da savaşıyor. Ha tamam, doğduk gidiyoruz.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
İnfaz edildi.
Yemin et abla, ne kadar enteresan.
Saldır! Düşman kana doymuyor.
Hoppa hadi.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Ay iyi, ultimi attım yanlışlıkla. Hani hasar yaptım. Ulti gibi bir şey bu da.
Düşman katledildi. Buraya kadar.
Ölün lan hadi. Tamam Junior'lar yürüyün. Gelin.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Vur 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 hadi ya. Alan hasar kullanamıyorum bunda.
Takımın bir kule yıktı. Düşman kendini aşağı. Buraya kadar.
Ay!
Katledildi.
De Vexena'nın devi acayip fena vuruyor.
İnfaz edildi.
Abi ben beş kere ölmüşüm, bir kişi öldürmüşüm anca. Hadi hadi kadın Ahmet Ural. Kim oynuyor acaba oy oyunu?
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Geri çekil.
Geri çekilin, az can doldurun aynen. Gel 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 gel. Hop.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Abla bir sözü on kere te tekrarladın, yeter de. Diğer juniorlar geliyor mu? Geliyor.
Takım arkadaşın katledildi.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
O benim arkadaşım değil, gerizekalı kadın.
Ateş!
Bir düşmanı katlet, düşman katledildi.
Öldürdüm şeyde Hanabi.
Hoppa, bir kişi daha öldürdüm. Üç kişi öldürdüm, beş kere ölmüşüm. Hop hop hop. Ya.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Sanki anasını çağırar gibi. Ya adam ne çıkıyor? Ha tamam, girin. Kuleyi yıkalım. Hadi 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 gir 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 gir.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Ay öldüm. Ama olsun, iyi gidiyoruz şu an.
Kuleniz geri çekil. Düşman ikide iki attı.
Ne yapayım? iki de iki yaptıysa. Anam. Bu bizim takım arkadaşımız mı acaba? Bilmiyorum ki. Anam bizim juniorlar kalkıştırmış yolda. Bir kişi var zaten.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Geri çekil.
Geri çekil. Şimdi gidelim saldıralım.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Geri zekalı adam. Hiç oynamayı bile bilmiyor. Vur vur vur.
Düşman katledildi.
Ah be, ben öldürmedim.
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Altı kere ölmüşüm. Bir iki bir tane kilimi çalmışlar. O da az önceydi.
O küçük hor görülen kız bu sefer birini kurtaracak.
Düşman katledildi.
Hop hop hop.
Takımın bir kule yıktı.
Bu da elektrobol gibi bir şey değil mi arkadaşlar?
Bir silah yalnızca kötü adamlara çevrildiğinde adaleti temsil eder.
Oy oy oy.
O küçük hor görülen kız
Öldüm gene.
Baba.
Of.
Eve.
Neyse arkadaşlar, burada videonun sonuna geldik. Hoşçakalın, kendinize bakın. Bay bay.